Uganda Devleti ilk koronavirüsün vakası 22 Mart 2020 tarihinde Birleşik Arap Emirlikleri'den Dubai'den dönen 36 yaşındaki bir erkekte tespit edilmiştir. O günden bugüne sayıları artmaktadır. Dün açıklanan verilere göre toplam vaka sayısı 53, iyileşen kişi henüz yok, can kaybımız da yok. Lakin 1271 kişi test edilmiş, yaklaşık 602 kişi kurumsal karantina altında, 141 kişi kendi karantina altındadırlar. 834 kişi takip altındadır. Uganda Cumhuriyeti yeni koronavirüsün daha fazla yayılmasını engellemek için ilk günden bugüne çok önemli tedbirler almıştır. Vaka sayısı 15 geçince yeni tedbir olarak 14 gün boyunca tüm toplu taşıma araçları ve özel araçları şehirler arası girişleri ve çıkışları kapatıldı. Tabi vaka sayısı 30 geçince yine yeni tedbir olarak 14 gün boyunca akşam saat 7'den sabah 6'ya kadar sokağa çıkma yasağı getirildi.